Gelî Musulmanê bi qedr û bi qîmet. Werin bi gorî roja em kîjan zikr û selewata bidin, em çend heb zikra û selewata bidin, bi gorî roja em behsa wan bikin. Roja duşemê 100 cara bêjin Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Piştre 100 İhlas-ı Şerif yani Kul vallahu ehad em ê bixwînin. Piştre jî 100 cara em kelîmeyê tewhîd bêjin La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Roja sêşemê 100 car em bêjin Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Piştre 100 İhlas-ı Şerif, 100 heb jî salawata. Roja çarşemê em 100 car bêjin ki Subhanallahi ve bihamdihi ve Subhanallahil azim. 100 car İhlas-ı Şerif, 100 car jî salawata em bidin. Roja pêşemê em 100 car bêjin La hewle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. 100 İhlas-ı Şerif û 100 heb jî salawata. Roja înê em 100 car bêjin Estağfirullahil azim ve etubu ileyh. Piştre 100 İhlas-ı Şerif, piştre jî 100 heb salawata. Roja sebtê em 100 car bêjin La ilahe illallah Rabbi vahdehu la şerike leh lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Piştre 100 İhlas-ı Şerif, 100 heb jî salawata. Roja Ladê em 100 car bêjin La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Piştre 100 İhlas-ı Şerif, piştre jî 100 heb salawata. Gavê me van kir, em ê wî çaxî di manewiyatê de bibînin kî ku qelbê me çixa rehet e û di qarşî olayê û siqintî û bela de em ê bi sebir bibin, îmana me tê qewetlenmîş be, bi şertê ku em van her roj her daîm bixwînin. Değerli kardeşlerim, gelin hangi günlerde hangi zikirleri ne kadar okuyalım ondan bahsedelim. Pazartesi günü 100 tane salavat-ı şerif, 100 İhlas-ı Şerif, 100 defa da kelime-i tevhid getirelim. Salı günü 100 defa Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber diyelim. Ardından 100 İhlas-ı Şerif yani kul vallahu 100 defa da salavat-ı şerif getirelim. Çarşamba günü 100 defa Subhanallahi ve bihamdihi ve Subhanallahil azim diyelim. Ardından 100 İhlas-ı Şerif, 100 de salavat getirelim. <clears throat> Perşembe günü 100 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, ardından 100 İhlas-ı Şerif, 100 salavat-ı Şerif.
Cuma günü 100 defa Estağfirullahil azim ve etubu ileyh diyelim. Ardından 100 İhlas-ı Şerif, 100 de salavat getirelim. Cumartesi günü 100 defa La ilahe illallah Rabbi vahdehu la şerike le lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir diyelim. Ardından 100 İhlas-ı Şerif, 100 defa da salavat-ı şerif getirelim. Pazar günü 100 defa La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyelim. Ardından 100 İhlas-ı Şerif, 100 defa da salavat-ı şerif getirelim. Zamanla bunu devam edersek kalbimizin rahatladığını, imanımızın güçlendiğini, olaylar karşısında sabırlarımızın çok olduğunu göreceğiz değerli kardeşim. Bunları lütfen yapalım.